Ve yılın en sorumluluk alanı, en olgunlaşanı Balık burcu. Yani evli balıklar ilişkilerinin sınandığı bir döngüye de girebilir. Balıklar bu sene ilahi güç tarafından gözlemlenecek. Özellikle de bu dönemlerde çok ön planda olmayın ve negatif enerjiye karşı kendinizi korumaya, kollamaya bakın. Kibirden, sahtekarlıktan, yalan dolandan uzak durun. Temkinli olun, çok düşünerek adım atın. Nisan ayında Koç burcundaki tutulmalar ekstra gelir kapısı açacak size. Bilinçaltları kökünden krizleri iyileştirerek şifalanmayı öğretecek. Kurban rolüne bürünen balıklar için iki bin yirmi dört zor geçer. O yüzden o kurban rolünden çıkıp sorumluluk almanız gerekiyor. Ve yılın en sorumluluk alanı, en olgunlaşanı Balık burcu. Hazır mısınız? iki bin yirmi dört yılı sizin çok büyük sorumluluklar alarak ya evleneceğiniz, ya yuva kuracağınız, ya çocuk sahibi olacağınız ya da güçlü, sağlam ve kalıcı bir iş sahibi olacağınız bir yıl ama sorumluluk getirecek. Yani Satürn burcunuzun tepesinde ve bu yıl size tavsiyem mutlaka safir taşı kullanın. Fakat Theta Healing'le lütfen bizden his yüklü olanları kullanın. Çünkü normalde mavi safirin Vedik astrolojide tüm Hindistan'da bilinir bu. Mavi safir tüm Asya'da da böyle bilinir. Takır takır satılıyor, takıyorsunuz ama negatif enerji, yani şöyle aslında sorumluluklarınızı daha da arttırıp sizi boğabilir, sıkabilir. Bu noktada sıkışmış hissedebilirsiniz. Safir kullanacaksanız da en iyisi, en güçlüsü Jüpiter'i koruyan, özellikle de kadınların haritalarında ilahi eş ve kocalarıyla ilgili, partnerleriyle ilgili destekleyen sarı safirdir. Jüpiter'i ve Mars'ı destekler. O yüzden sevgili balıklar, eğer bu yıl evlenecekseniz, evlilik deneyimleyecekseniz lütfen bir sarı safir taşı edinin, takın derim. Bu yıl balık burçları sorumluluk aldıkça kazanacak ve kazandıracak. Pek çok balık burcu dediğim gibi evlenebilir, çocuk sahibi olabilir. Ama bazıları da, yani evli balıklar ilişkilerinin sınandığı bir döngüye de girebilir. Ahlaklı olanlar oyundan, e, sınavdan geçer, ahlaksız olanlar adaya veda eder. Bundan da bahsedeyim. Balıklar bu sene ilahi güç tarafından gözlemlenecek. Hataları anında cezalandırılacak. Satürn sizi gözetliyor, o yüzden dikkatli olun. Sabrettikleri konularda da büyük erdemler kazanacaklar. Nisan, Mart ve Ekim'deki Terazi Koç aksındaki tutulmalar balık burçlarına korkularıyla ve gizli düşmanlıklarıyla, düşmanlarıyla yüzleşme şansı verecek. Krizi fırsata çevirirlerse bir temizlik yaparlar. Özellikle de bu dönemlerde çok ön planda olmayın ve negatif enerjiye karşı kendinizi korumaya, kollamaya bakın. on sekiz zaten videonun sonunda bir Theta Healing'te his yüklemesi yapacağım. Bu dönemlerde arada bu videoyu tek, tekrar tekrar izleyin.
on sekiz Eylül'de yaşanacak Balık burcundaki ay tutulmasıyla artık Balık Başak aksındaki tutulmalar başlıyor ve balıkların hem Satürn balık döngüsünden dolayı hem de bu tutulmalardan dolayı büyük bir köklü, gerçekten kökünden değişimleri başlıyor. on üç yıllık yeni bir döngüye giriyorlar. Dünyaya bakışları, işleri, düzenleri, evlilikleri, ilişkileri, arkadaşlıkları, her şey değişiyor. Dikkat edilmesi gereken zamanlar bu yıl için en etkili gökyüzü olaylarından biri Jüpiter-Satürn karesinin kesinleştiği yirmi Ağustos ve yirmi beş Aralık tarihleri, artı eksi on beş gün diyoruz burada. Dikkat edilmeli. Kibirden, sahtekarlıktan, yalan dolandan, dolandırılmaktan uzak durun. Temkinli olun, çok düşünerek adım atın. yirmi üç Mart bir Mayıs tarihlerinde Mars balık transiti, hastalıklar, ateşli rahatsızlıklar, enfeksiyonlara, zehirlenmelere açık bir dönemdesiniz. Aşk hayatına gelelim. on iki Mart'tan on beş Nisan'a kadar aşkta büyük fırsatlar kapıda, aşkta dumping diyorum. on sekiz Haziran itibariyle yaz aylarına hızlı bir giriş yapıyorsunuz. İlişkilerle ilgili bekar balıkların hayatına yeni bir partner girebilir. altı Temmuz Yengeç yeni ayıyla da yeni bir ilişki kapınızı çalabilir. Aşk ya da evlilik ritüeli için bu dönemler tam uygun zamanlar. Peki para konularına gelelim. beş Nisan haftası parayla ilgili çok önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Nisan ayında Koç burcundaki tutulmalar ekstra gelir kapısı açacak size. iki Ekim haftasında Terazi burcundaki güneş tutulmasıyla da ortaklaşa işlerden yana şansınız açılacak, bir yatırım, destek, borç alabilirsiniz. Sağlık. yirmi üç Mart bir Mayıs dikkat diyorum. Özellikle Nisan ayında. beş Ağustos'ta Merkür Retrosu balıkları ruhen sıkabilir, daraltabilir. Zaten orada Satürn Jüpiter karesi aktif olacak. yirmi beş Ocak Aslan, Aslan Dolunay'ında kalp ve damar rahatsızlıklarına ekstra dikkat, anksiyete sorunlarına dikkat ve Aralık sonundaki Mars Retrosu geçmişte ertelediğiniz kronik sağlık sorunlarını getirebilir. yedi dört bir hızlı iyileşme sayısıdır. Bol bol bu dönemlerde okuyunuz. yirmi bir Ocak'ta Plüto Kova etkisi başlıyor. yirmi Kasım'da temelli geçiyor. Ne demek? Balık, balıklar, şimdi Plüto Kova on ikinci ev etkisi başlıyor aslında balıklar için. Ruhsal olarak büyük bir değişim, zaman zaman içe kapanma döngüsü içerisine gelebilir. Daha felsefik, daha derin bir dünyaya adım atabilirler. Rüyalarından haberler alacaklar, gizli düşmanlıklarıyla yüzleşecekler, çocukluk travmalarını çözebilecekler ve şifalandıracaklar. Karşılarına onlara fayda sağlayacak ruhsal anlamda rehberler çıkabilir. Ama sahtekarlara dikkat. Bilinçaltları kökünden krizleri iyileştirerek şifalanmayı öğretecek. Kurban rolüne bürünen balıklar için iki bin yirmi dört zor geçer. O yüzden o kurban rolünden çıkıp sorumluluk almanız gerekiyor. Akışta bu da benim başıma geldi. Ah ben de çok mağdurum da. Hayır. Hayatın sorumluluğunu alacaksın. Çünkü hayatındaki birçok şey morfogenetik aktarım değilse senin bir yerdeki düşüncenin ya da davranışının sonucu.
Satürn bunu öğretecek balıklara. Ve bu yirmi Ağustos yirmi beş Aralık dönemlerinde sekiz bir dokuz dört yedi bir bunlar stresle başa çıkma sekansıdır. Çakra dengeleme sekansı da vereceğim. sekiz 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 dokuz, sekiz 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 yedi, sekiz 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 yani dört sekiz bir dokuz, dört sekiz bir yedi, dört sekiz. Çakra dengeleme sekansıdır. Okuduğunuzda aktifleşir. Balık burcunun uğurlu taşlarına gelelim. Yıl boyunca mutlaka birini üzerinize taşıyın. Ametist, florit, lapis lazuli, hematit, sodalit, mavi topaz, sarı safir, pembe kuvars ve ay taşını balık burçları kullansınlar. Bir de okyanuslarda olan aslında hani kırmızı mercan, yerin kat be kat altından çıkan yine suyla bağlantılı kehribarları kullanabilirler efendim. Ve gelelim balık burçları. Daha bitmedi. Videonun sonları daha heyecanlı ve eğlenceli. Notlarınızı alın ve yaratım ajandasını alan balık burçları için kullanım kılavuzunu anlatıyorum. Akışta niyetlerinizi, dileklerinizi herhangi rastgele sayfalara yazıyorsunuz. Olmuş gibi yazıyorsunuz. Dilek, dua, niyet zamanları e, ajandanın arkasında yazar. Yılın en şanslı zamanları, tarihleri var. Ajandanın başında da hangi hislerin yüklendiği yazar. E, evet izin veriyorum dediğinizde Theta Healing'le alanınızda hisler yüklenir. Hazır Theta Healing demişken iki bin yirmi dört yılı için balık burcu ve yükselen balıklara his yüklemesi gelsin mi? Şimdi Satürn ve sorumluluklar var ya, sorumlulukları kolaylıkla almak, sorumluluklarını yerine getirmek ve bunun kolaylıkla olması, bunun yaradan tanımı ve bakış açısını da yükleyelim. Derin derin nefes alın verin. Böyle derin derin nefes alın, gözlerinizi kapatın. Ve videonun altına e, yorum yapın sonrasında bunu izledikten sonra. Evet izin veriyorum diyen herkese sınırsız iki bin yirmi dört yılı boyunca aktif olacak bu his yüklemeleri. Var olan her şeyi yaradan en iyi yüce şekilde şimdi bu videoyu izleyen balık ve yükselen balık burçlarının iki bin yirmi dörtte hayattaki sorumluluklarının hafiflemesi, sorumluluklarını kolaylıkla alabilmeleri, sorumlulukları sonucunda hediyelerini on misliyle kat be kat alabilmeleri, Yaradan'ın refah, huzur, sağlık, maddi manevi bolluk ve güven tanım ve bakış açısını bilmeleri, sevmenin sevilmenin yaradan tanım ve bakış açısını bilmeleri, sevmeye ve sevilmeye layık olduklarını, buna hakları olduklarını, haklarının olduğunu, buna izinli olduklarını bilmeleri, tüm bunların kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmeleri ve bu yılın sonunda etik ve ahlaklı davrandıkları her konuda hak ettiklerini kat be kat e, geri alabilmeleri talep edilir. Tüm bunların hislerini bilmeleri talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Bu videoyu izleyen herkesin alanına yüklensin. Ve tabii ki de emeğe saygı olsun, alma verme dengesi olsun. Lütfen videoyu sevdiklerinizle paylaşın, sosyal medyada paylaşın, hatta beni etiketleyin. Sizi seviyorum sevgili balık burçları. iki bin yirmi dört keyifle geçsin, benimle geçsin. Görüşmek üzere.